Herkesin yanında var sevgilisi, bizde ters oyuz olmadı ki bir olmasın istemem sahte sevgili, bir seni sevdim anlayamadın ki.
Ayrıldınız mı siz?
Evet. Yaşandı bitti. Saygısızca.
Saygısızca mı?
Eskiden sevdiğim kadın.
Öf. Bayağı derin mevzular dönmüştü sana.
Derin derin, çok derin. Şimdi de derinden yaşıyorlar mevzuları.
Ben sana kıyamam.
Ne oluyor? Öyle işte. Ne yapalım? Zor bir karar oldu ama şimdi etrafımdaki kişilere, bir de onun etrafındaki kişilere bakıyorum ve diyorum ki ulan aslında doğru bir kararmış.
Ben rozetimi bırakmaya gidiyorum ya.
Niye kaçıyor bu ya?
Ananı sikeyim, yakalasanıza şunu.
Vurayım mı sopayla, vurayım mı?
Çocuklar dönün, çocuklar dönün.
Oğlum o ölmemiş miydi, ben duydum.
Oğlum cenazesine gittik biz. Selam.
Çocuklar gidin.
Aga ruhu tecelli etti adamın.
Babası amca.
Alparslan amca.
Babası amca.
Dön bana bir bak.
Arkadaşlar size bir şey diyeceğim. Ben bu gıdıyı nerede görsem tanırım.
Alparslan amca.
Çocuklar gidin dedim, gidin.
Ben bu gıdıyı nerede görsem tanırım.
Alparslan amca.
Selamünaleyküm. Yeni baronunuz geldi.
Ya ben sana o cezayı kesiyorum. Sen onu sistemden sonra ödeyebilirsin. Neyin parasından bahsediyorsun Igor?
Abi vallahi bilmiyordum. İlk defa ceza yiyorum hayatımda ya.
İşi olmayan arkadaşları dışarı alalım.
Abim bırak faşist.
Tamam.
Yaşar'ın alayım. Yaşar'ın arama kaydı var.
Yaşar'ın arama kaydı var.
Kaldır ellerini. Kaldır ellerini. Kaldır.
Arama kaydı varmış. İkisine işlem uygulanacak.
Şerefsizler, yaptığınız hareketlere bak. Devletin memurundan kaçıyorsunuz. İt oğlu itler.
Tükürüğünüz kulağıma geldi.
Özür dilerim.
Igor tamam, siz çıkın.
Ne çıkın abi, 10.000 dolar ceza kesti bana. Ben onu iptalini istiyorum.
tamam, Yapacak bir şey yok, onun iptali yok.
Abi yarrağını sikine miyim kemireyim, bırak beni, 10.000 dolar beni alacağını beni burada domalt sik.
şey
Yok öyle bir şey, 10.000 dolar ödeyeceksin.
abi, Abi 10.000 dolar
10.000 doların kalacak senin.
Gel.
Ne oldu abi? Ne, hapse mi gidiyorum?
Ya fırsat gördün müydü anında tanırım, gel.
Ne oldu ya?
Ya sen departman önünde 10.000 dolar ceza kesesiye benim götümü sikim demedin mi?
Ne? Saru ekmek yaptım, yiyecek mi? Saru.
Saru.
Gel senin saçını pembe yapalım İlker, gel. Gel.
Yoklukta gider ama.
Yaz abi bir şey diyebilir miyim? Neredesin?
Ya.
Alo.
Çocuğu bak.
Ne oldu?
Arama beni.
Kudur.
Arama beni.
İyi mi? Telefonu kırdın az önce galiba.
Vallahi şu an kapatma tuşu yok.
Nasıl? Oh, sabaha kadar konuşurum. Sabaha kadar. Sabaha kadar konuşurum bugün. Sabaha kadar. Yaz abi.
Senin ananı sikeyim. Beni bırak. Bekle, Emniyet Genel Müdürlüğü'ne yazıyorum. Amına kodumun oğlu seni. Bağırıyorum çünkü sinir ettim. 4 saattir arıyor.
Arasın, ne istiyorsun çocuk?
Allah Allah.
Manyak mısın sen oğlum?
Ne istiyorsun manyak? Ne istiyorsun?
Anne sus, burası çok tehlikeli bir ortam. Sen mahzene git. Bilmiyor ki, tanımıyor. Çocuğu arama beni artık.
Bu hayatta kaç çeşit insan vardır?
3 çeşit kardeşim.
Say.
Etçil, otçul, amcıl.
Arması C diye mi bölünmek?
Allah!
Efendim Altan.
Abi kapıya Neco yerine seni mi koysak? Sen de iyi paspas çekiyormuşsun.
Seni sikerim lan amcık. Vallahi tekme atarım sana ha. Sana demedim mi ya? Yavşağa bak ya.
Ben zaten şerefsizin tekiyim. <laughs> Hadi görüşürüz.
Fark etmedi beni.
Hadi.
Fark etmedi beni.
O ne lan? Igor? Onu ne avradın?
Getir beni.
Onu ne avradın?
Getir beni Scotty.
Igor ne yapıyorsun yanımda oğlum?
Alparslan amca burada olsa sana ne derdi biliyor musun?
Ne derdi?
Igor denilen yavşak sen misin lan?
Ananı sikeyim. Ya Allah şaka maka beni yapmadım da yazık oldu adama ya.
Şuradan bir yerden çıkarsa Alparslan amcam.
Ondan korkuyorum zaten. Ölmemişse anamı siker bu saatten sonra.
Sana ya dese ki lan amına koyduğumun evladı seni.
Ananı sikeyim. Oğlum yapma şu adamın taklidini bak. Mekanı cennet olsun.
Amin amin amin.
Amin.
Sakin olun, polisleri görüyorum, koşuyorlar.
Igor Reis sen ne yapıyorsun?
Efecan beni tut Efecan.
Oradan atla. Atla oradan.
Ben seni tutamam.
Aa! Ih!
Ya ben neler yaşıyorum?
Et bunu! Mafya babasıyım! Biat et.
Sizin hakkınızda bir sürü şey duydum.
Evet arkadaşlar, bir videonun daha sonuna geldik. Sol taraftan bir önceki videoya gitmeyi, sağ taraftan rastgele bir videoya tıklamayı unutmayın. Ortadan da abone olun, aşağıdan çana mana basın, bir yerlere basın, beğenin, abone olun. Kendinize iyi bakın. Bir dahaki videoda görüşmek üzere.